Amerika Birleşik Devletleri'nde Kasım ayında yapılacak seçim öncesi söylemlerini daha da sertleştiren Cumhuriyetçi Parti'nin başkan adayı Donald Trump, Obama ve Clinton'a ağır ifadelerle yüklendi. Seçim kampanyasına Miami'de devam eden Trump, Obama ve Clinton'ı terör örgütü IŞİD'in kurucuları olmakla itham etti.
Government has unleashed ISIS.
Trump, "Hükümetimiz bizi iyi şekilde koruyamıyor.
I call President Obama and Hillary Clinton the founders of ISIS.
Hükümetimiz IŞİD'i serbest bırakmış durumda. Başkan Obama'yı ve Clinton'ı IŞİD'in kurucuları olarak nitelendiriyorum.
They're the founders. In fact, I think we'll give Hillary Clinton the, you know, if you're on a sports team, most valuable player, MVP.
Onlar örgütün kurucularıdır. Hillary Clinton'a ki eğer bir spor takımındaysanız bilirsiniz en değerli oyuncu unvanı vardır.
You get the MVP award.
Sen en değerli oyuncu ödülünü alacaksın.
ISIS will hand her the most valuable player award.
IŞİD kendisine en değerli oyuncu ödülü verecek" dedi. Michigan'da bulunan Demokrat Partili Başkan adayı Hillary Clinton'ın gündeminde ise ekonomi politikaları vardı. Bir fabrikada incelemelerde bulunan Clinton, Transpasifik Ticaret Anlaşması'na olan itirazını burada da yineledi ve olası bir ticaret anlaşmasının Amerikalı işçilerin lehine olması gerektiğini savundu.
My message
Clinton, "Michigan'daki ve Amerika genelindeki tüm işçilere mesajım, iş olanaklarını yok eden, ücretleri düşüren her türlü anlaşmayı Transpasifik Ticaret Anlaşması dahil durduracağım" ifadelerini kullandı.
wages, including the Trans-Pacific Partnership.
Son kamuoyu araştırmalarına göre başkanlık seçimlerinde Clinton, rakibi Trump'ın 8 puan önünde bulunuyor.